Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. Bugün sizlerle videomuzun konusu akünün içerisinde ne var? Buna bakacağız arkadaşlar. Ben sizin için arkadaşlar ev ortamında akünün üst kısmını açtım. Bir tarafının üst kısmını açtım ve bunları sizlere göstereceğim. Aküm 6 voltluk 12 amperlik bir akü ve 20 Hz yazıyor arkadaşlar üzerinde. Bu da uygun kullanımda 20 saat bir güç verebileceği anlamına gelmektedir. Arkadaşlar aküye şöyle baktığımızda içinden plakalar çıkıyor. Plakalar negatif ve pozitif olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bunları zaten şimdi birazdan göstereceğim. Arkadaşlar ayırdığımda sağ taraftaki plaka pozitif, bu hafif kahverengi olan, bu akü kullanılırken etkileşimden dolayı kurşun sülfatlar kahverengi rengine dönüyor. Negatif kısmında ise, yani nötr kısmında hiçbir şekilde işlem olmadığı için o her zaman kendi rengini korumuş oluyor. Arkadaşlar akü plakaları kendi kendi içine <clears throat> geçilerek elektrik üretmektedir. Ben şimdi ters yaptım arkadaşlar. Şu şekilde düzleyeyim. Arkadaşlar bunların kullanım şekli yerlerine göre değişmektedir. Plakaların kalınlığı, uzunluğu, içinde kullanılan madenler kullanım şekline, alanına göre değişmektedir. Her akü aynı kalitede değildir. Genelde araç akülerinin plakaları biraz daha incedir arkadaşlar. Ona göre bir kullanım yapılmıştır. 0.2 milim gibi, ama depolama amaçlı kullanılan akülerde ise plakalar 0.5 milim ve üzeridir arkadaşlar ve kaliteye göre de artmaktadır. Ve genelde arkadaşlar fiyatını belirleyen unsurlar bunlardır. Akünün içinde kullanılan malzemeler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde geçirdim ve tam bir plaka elde ettim arkadaşlar. Bunların arkadaşlar birbirine kesinlikle temas etmemesi gerekiyor. Pozitif ve negatif olabilmeleri için nötr olmamaları gerekiyor. Bu yüzden kesinlikle Aralarına separatör koyulmaktadır arkadaşlar. Separatörler akü türlerine göre genelde değişiklik gösterir. Mesela bu elimdeki aküyü ben sıfır almıştım arkadaşlar ve size göstermek için açtım. Ve içinde separatör vardı. Separatörde elyaftan, cam elyaftan arkadaşlar oluşuyordu. Bunlar aside dayanıktır arkadaşlar. Kağıt havlu gibi düşünebilirsiniz. Genelde kurşun asit akülerde plastik zarf elyaflar kullanılıyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bu elimde kullanılan cam elyaf, yani sülfürik asiti elyaflara emdirilerek kullanılıyor ve hiçbir şekilde sıvı takviyesi yapılmıyor. Bu yüzden de arkadaşlar bunlar kuru akü olarak geçmektedir. Kanalımda daha önce birçok akü videosu paylaştım arkadaşlar. Onlara da bakarak daha önce paylaştığım videoları da izleyebilirsiniz. Daha önce kendimin yaptığı aküler de mevcut. Küçük çaplı aküler yaptım. Tamamen sıfırdan da akü yaptım arkadaşlar ve eski bir aküyü yeni bir haline de çevirdim. O şekilde de videolarım var. Meraklı arkadaşlar izleyebilir ve ilerleyen zamanlarda arkadaşlar kendi akümüzü de tekrar çok kaliteli bir şekilde yapacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geleceğin teknolojisi aküler. Aküler hiçbir zaman yok olmayacak ve gittikçe de gelişmeye devam ediyor. Bu elimde gördüğünüz akü arkadaşlar tamamen çok eski bir akü. Yani ilk bulunan akülerden. Bunun böyle bir avantajı var ki bu tamamen geri kazanabiliyor arkadaşlar. Bunu da bir sonraki videolarımda anlatacağım.